Burak yerden iyi pas Şeyh'un önüne. Şeyhu yerden içeriye. Şut geldi, dışarıya gidiyor top. Abdurezak Traore. Yaptı ortayı. Boş pozisyon. Kaleci ikinci pozisyon, gol. Gol geldi. Menemenspor öne geçiyor. Burak Kapacak. Yaptı ortayı, bir kafa dışarıya. Anıl Karer. Şimdi hemen kullanıldı taç. Ceza sahası. Savunma kapandı. Penaltı. Penaltı kazanıyor Bursaspor. Yevhen Seleznov attı golü. Savunmanın arkasına Traore pas. Kontrol çok iyi. Yerde penaltı. Penaltı. Bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın hakemi, bir de sarı kart. Seleznov geliyor. Yevhen Seleznov. Ters köşe 2-1. Seleznov. Şimdi Menemenspor gelecek sol kanattan. Orta ceza sahasına iyi pas. Şut geldi, kaleci Çağlar Şahin. Çok kritik bir kurtarış. Murat ağları bulamadı. Tayfun yaptı ortayı. Kafa ilk anda savunmadan bir şut. Kaleye gitti top. Gol, gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Menemenspor 47'de beraberliği yakalıyor. Mehmet Boztepe. 5 kişiyle geliyor Menemenspor. Yerden pas. Ceza sahası. Şut geldi. Çağlar ikinci pozisyon savunma. Şimdi uzaktan deneme Çağlar Şahin Akbaba. Menemenspor yine etkili geldi. Burak aldı. Burak bıraktı. Seleznov ilk anda vurmadı. Sıyrıldı. Seleznov ceza sahası, kaleci Selmani. Traore şimdi aldı. Harika döndü. Orta savunma araya giriyor. Burak Kapacak. Burak geldi. Yaptı ortayı. Kafa Anıl direkten döndü. Direkten döndü. Abdurezak Traore yerden Burak Kapacak. Burak orta. Seleznov dışarıya. Kale ağzında dışarıya attı. Uzak mesafe vuracak kaleye. Vurdu Traore, Selmani. Çıkardı bu topu. Traore geldi ön direğe sekti. Boşta kaldı savunma. Burak Kapacak yerde bu arada. Köşe vuruşunu paslaşarak kullandı Menemenspor. Şimdi orta şansı. Geldi orta. Savunmadan sekti. Penaltı! Penaltı! Elle müdahale var. İrfan Buz son anda itirazları sebebiyle kırmızı kart görüyor. 2-2'deki eşitlik var. İşaret geldi, kaleci Çağlar Şahin. Samet Ali'ye gol izliyor.
Yerden pas. Karşı karşıya pozisyon dışarıya. İnanılmaz bir fırsat daha kaçıyor. Dakika 90, Bursaspor'un gol arayışı var. Traore, kaleci Selmani. Gole izin vermiyor. Bursaspor'la Menemenspor 2-2 berabere kalıyor.